Efendim, Dijital Dünyanın En'leri ödül töreni bu yıl dokuzuncu kez düzenlendi. Törene sanat, siyaset ve müzik dünyasından çok sayıda isim katıldı.
Bu yıl dokuzuncusu düzenlenen Dijital Dünyanın En'leri ödülleri sahiplerini buldu.
Bu yıl dokuzuncusu düzenlenen Dijital Dünyanın En'leri ödülleri sahiplerini buldu.
bir buçuk milyon kişi internet üzerinden oyladı. Dijital Dünyanın enlerinin seçildiği gecede ödüller sahiplerini buldu. Bu yıl dokuzuncusu düzenlenen Dijital Dünyanın Enleri ödül töreninde yıldızlar geçidi yaşandı.
Ben kırmızı ayakkabı hayatta giymem. Kadınlar prensip olarak giymem.
Ve buyurunuz şöyle verelim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ödülünüz hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Sizin gibi dostlarımız böyle farkındalık projeleri olduğu süre boyunca her daim yanınızdayız.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. O gün ödül törenine katıldık. Gerçekten bakanlar, milletvekilleri, sanatçılar, iş adamları herkes katıldı. Ee, o gün orada olmaktan ben gerçekten gurur duydum. Sizi de öyle öyle bir makamda görmek gerçekten bizi onurlandırdı, şeref duyduk. Emirhan Bey de o gün çekimdeydi.
Gelemedim. Kusura bakmayın. Telafi etmek için şimdi geldim.
Evet, biz de biraz bizzat sizin makamınıza gelip burada almak istedik.
İyi ki varsınız.
Çünkü Emirhan Bey yokken benim de vicdanım el vermedi orada almak.
Kesinlikle doğru.
Buraya gelmek istedik Emirhan Bey'le birlikte. Ee, şu an çok mutluyuz yani gerçekten.
O zaman sahneyi size bırakıyorum ve geçiyorum. <laughs> Görüşürüz.
Sahne zaten bizdeydi şu an. <laughs>